Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te erken diskalifiye haberleri dolaşmaya başladı bile. Daha ilk haftadan resmen Ayşe Ekiz'i kırmızı takım kaptanı seçerek yemeden Emre yaptığı akıllıca hamle sonrasında Ayşe Ekiz'i zor bir hafta bekliyor. Birinci dokunulmazlıkta çok fazla kaos yaşanmasa da ikinci ve üçüncü dokunulmazlık oyununda Ayşe Ekiz'in maalesef tecrübesizliği yüzünden kırmızı takımda bayağı kaos yaşandı. Hatta Ayşe Ekiz'le Deniz'in birbirine girdiği kuliste birbirine bayağı hakaret boyutuna geçecek şekilde kavga ettikleri ve Ayşe Deniz ikilisinden birine diskalifiye çıktığı konuşuluyor. Umarız diskalifiye boyutuna geçmez bu kaos. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.